Hey, az kaldı uçuyordum. Ya ben niye Şeref'in yanına oturmadım ki? Sondaj kulesi, büyük sondaj kulesi, küçük büyük sondajı almışlar.
Harbi on altı x de çokmuş ya.
Dedim ama inanmayan.
Ama çok iyi abi. Ha, yan al diyor. Eline.
Bak düşmeyin ha. Çökün çökün. Çöktüğünüz zaman köpek balığı bir şey yapmıyor. <laughs> Eyvah eyvah. Aşağıda semsat varsa endişe etmeyin.
Anasını satayım atlarım.
<laughs>
O daha garanti bölüm abi.
Diğer türlü de ölüyoruz.
Yok abi Şeref bir şeyler yapıyor, kendini öldürüyor sadece. Bize bir şey olmuyor.
Lan helikopter düşüyor ya.
Evet.
Oraya da kart mı çağırdılar acaba? Kırmızı mı açtılar? Şey geldi.
Evet.
Aa, çağırmışlar. Hadi savaş vakti.
Gitti.
Kaybetmeye gidiyoruz.
Gitti.
Oynar mıyız?
Bütün her şey gitti amına koyayım.
Oynarız oynarız.
<laughs> Evet Serkan abi.
Bak bir, bir yan bir yandan bir yandan iyi adamlar onlarla uğraşırken vurabilirsek hoşdur.
Ah.
Herkes çeksin hele
Yani
Hadi alacağız,
Ben burada
L R'leri.
alacağız, hepsini alacağız.
o şeyi de çağırdılar. Çok iyi.
Oo, güzel loot.
bir oyalan oyalanıyorum burada.
<laughs>
Güzel loot var şimdi orada. Adamlar şeyi de aldı. Büyüyü de aldı büyük ihtimal. Bunlar almıştır.
İyi de biz nereye ineceğiz?
Oynar mıyız? Ne yapalım?
Oynarız oynarız. Oynarız oynarız.
Oynuyoruz oynuyoruz.
Tamam şeye
Biz nereye ineceğiz?
Geri dön şu.
geldi. Abi heli üstüne.
İnmi, inmeyeceğiz. Havada sıkacağız önce.
Roket atarı getir.
Harbiden hızlı roket çakılırdı. Kendimizi vurmazsak.
Ufaktan yanaşıyorum.
Hani daha botlar spawn olmadı. Oha bize atıyor.
Aa, adamlar sıkıyor. Biz göremiyoruz
Bir
Heli'yi size doğru
adamlar.
tane at.
çeviriyorum.
Tepede. Tepede bir tanesi. Sabit tut.
Bir, bir tane attı, bir tane attı. Of, fena vurdu sana.
Oy bana vurdu bu.
Sana fena vurdu.
Ben niye ona vuramıyorum?
Oha, Şerefe de vurdu.
Hop hop ben düştüm.
Ağaç.
Ben öldüm. X X X X X
Ölüyoruz.
X yapıyoruz, X yapıyoruz.
X.
Olmuyor, olmuyor.
Olmuyor.
Olmaz olmaz.
Abi sen öne geçeceksin. Öne geçeceksin.
Çık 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 çık.
Ben ölmedim, ben ölmedim.
Ben de ölmedim de öleceğiz.
Öldük abi.
Ben ölmedim.
Ben boğuluyorum.
Çok derin. Lan derine nasıl inmiş bu kadar?
Bu kadar derine nasıl indi bu?
Oldum. Oldum.
Geçmiş olsun.
Ben
Ama
Yanda bir kişi
ölmedim.
ve lakin.
olsaydı, X'e bassaydı belki heliyi kurtarırdık hani.
Evet.
Devam ederdik.
Aynen.
Çünkü arkada X'e basmıyor.
Yani ne bot adamlarız ya. Gitti A V M.
Be- ben ölmedim.
Sen set hariç lootlarımızı alabiliyorsan al abi.
Tüp, tüp, tüple dalmak lazım oraya.
Yok, o kadar değil.
Aa, adam şimdi yatırdı beni. <laughs>
<chuckles>
Neyse gençler şuradan bir ekmek çıksam da
Şey Joker gibi. <laughs>
Oo, iyi.
Güzel oynadınız. Ama bir şey söyleyeyim mi?
Adam ölüme sıkıyor lan.
Adam
Ölüye de saygı yok. Şu setler bitmeden hemen çekelim bir tane.
Ölüye de sak. İyi ki denize düşmüşsün lan. Ya karaya düşseydik ölüye sıkan adam ne yapar?
<chuckles>
Olan benim A V M oldu ya.
<chuckles>
Neyse bir A V M daha kaldı.